İnegöl Belediyesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında atık yağ toplama kampanyasını hayata geçirdi. 25 Şubat'ta başlayan ve 10 Mart'ta sona eren kampanya süresince 306,9 litre atık yağ toplandı. Bu miktarla 306 milyon 900 bin litre suyun kirlenmesi önlendi. Bu da İnegöl'ün 5 günlük su ihtiyacını karşılama kapasitesine denk geldi. Kampanyaya 18 vatandaş katılırken Seher Dama 108,8 litre atık yağ ile birinci olarak kahve makinesi kazandı. Belediye Başkanı Alper Taban, Dama'ya ödülünü belediye başkanlık makamında takdim etti.
Diğer suları da bu yağla beraber kirletmiş oluyoruz. Ayrıştırması da çok zor, çok kolay değil. Dolayısıyla da hani başında insanların bunu öğreniyor olması bizler için de çevre adına, şehrimiz adına bilinçli adımlar, doğru adımlar.
İnegöl Belediyesi bu kampanyayla çevre kirliliği konusunda farkındalık yaratmayı hedefledi.
O yağları biz topluyoruz, düzenli olarak alıyoruz. Bu aldığımız yağları da bertarafını sağlıyoruz. Sadece yağlar böyle değil tabii, işte kimyasal atıklar var, piller var, elektronik atıklar var.